Sayı problemleri ÖSYM testi 4 arkadaşlar. Soru demiş ki bir mağaza bir gün içerisinde 1000 TL'nin üzerindeki her 100 liralık alışverişler için 20 TL hediye kartı vermektedir. Ne demek bu arkadaşlar? Gittim 1000 lira harcama yaptım, tamam mı? Hediye kartımı verin diyorlar, yok diyorlar. Niye? Çünkü 1000 liranın üstüne çıkmam gerekiyor. Yani 1100 lira eğer gelirse bana arkadaşlar, 1100 lira harcarsam daha doğrusu 20 lira bana ne oluyor? Hediye kuponu veriliyor. 1200 lira. O zaman 1200 lira, 1200 lira harcarsam 40 lira hediye kuponu veriliyor. 1300 lira harcarsam arkadaşlar ne olacak? 60 lira verilecek, değil mi? Böyle böyle şu ikisinin toplamı ne olacak? 7000 lira olacak. Çünkü toplamda 7000 lira hediyelerimle birlikte diyor ki bak Salih aynı gün içerisinde yaptığı alışveriş ve bunun sonucu aldığı hediye kartlarını kullanarak toplamda 7000 TL değerinde ürün aldığına göre. Şimdi işte arkadaşlar bakın, aldığım hediyeler ve harcamamla birlikte 7000 lira gelecek. Şimdi şunu bir düşünelim arkadaşlar. Ben burada nasıl bir denklem kurabilirim? Şu mesela arkadaşlar ne demek? Aslında toplam harcamam. Mesela benim toplam harcamam x lira olsa buradan 1000 lira çıkartsam, değil mi? Şuradaki kısım kalıyor mu? Buradaki kısmı ne yapıyorum? 100'e bölüyorum arkadaşlar. Ne geliyor? Kaç tane hediye kuponu geleceği geliyor. Yani kaç tane hediye kuponu var? O geliyor. O sayıyla da 20'yi çarpmam lazım ki harcayacağım hediyelerim belli olsun. Bakın x eksi 1000 bölü 100 çarpı 20 diyorum. Artı x ne? Benim harcadığım para. Tamam. Şurası var ya. Şurası şöyle beni 7000'e götürecek. Peki hocam şu kısmı pek anlamadık derseniz şunu söylüyorum aslında. Ben size dedim ki mesela 5000 liram var arkadaşlar, tamam mı? Bakın iyi düşünün. Bu x olmuyor mu? Sana diyorum ki 5000 liradan kaç lira hediye kazanırım? Yani harcayabileceğim hediye miktarım ne olacak diyorum. Sen diyorsun ki ilk 1000 lira için zaten sana kupon kupon yok. O zaman 1000 lira çıkartıyorsun, değil mi? Sonra diyorsun ki 4000 lira kaldı. Tamam. Diyorsun ki bunun her 100 lirası için 20 lira verilecek. O zaman diyorsun ki 100'e böldüm, değil mi? Ne oldu? 40 tane 20 lira verildi. Tamam, o zaman 40 lirayla da 20'yi çarpıyorsun. İşte burada yazdığım şey bunu temsil ediyor. O zaman devam edelim. X artı, şimdi bak şu 20 ile 100'ü sadeleştirelim. X eksi 1000 lira bölü 5 eşittir 7000 mi arkadaşlar? Tamam. Sonra bunu 5x bölü 5 yapalım. Devamında şurada işlem yaparsam 6x eksi 1000 lira arkadaşlar bölü 5 eşittir 7000. Tamam. Şimdi içler dışlar yapabiliriz. İki tane kesirin eşitliği var, içler dışlar.
35.000 değil mi? Eşittir 6x eksi ne arkadaşlar? 1000. 1000'i atın karşıya. 36.000 eşittir 6x. Bölü 6'ya bölü 6'ya x eşittir 6000 arkadaşlar. Tamam. Demek ki ben gitmişim. Ne yapmışım arkadaşlar? Ne yapmışım? 6000 liralık alışveriş yapmışım. 6000 liralık alışveriş yapmışsam sen bundan 1000 lirayı çıkartıyorsun. Tamam. Geriye kalıyor 5000 lira. Tamam. 5000 kaldı. Sonra bunu 100'e bölüyorsun. Böldüm. Ne oldu? 50 geldi. 50 neydi arkadaşlar? Kaç tane hediye kartı verildiğini bana anlatıyor. 50 kaç tane hediye kartı verildiğini anlatıyor. Okey. Soru 2'ye geçiyoruz arkadaşlar. Soru 2 diyor ki arkadaşlar, aşağıda Arda'nın banka cüzdanında yaptığı 5 işlem gösterilmiş. Yaptığı bazı işlemlerin gizlendiği bu banka cüzdanında yatan ve çekilen sütununda yer alan tutarların mutlak değerlerinin toplamı 17.000 lira. Diyor ki şurayla şurayı topla, sana 17.000 sayısını verecek. Buna göre yapılan her işlem sonunda hesabında kalan tutarı ifade eden bakiye sütununda kırmızı renk ile gizlenmiş tutar kaç liradır? Ha tamam. Şimdi bakın arkadaşlar. Buraya bir A lira diyelim mi? Şuraya A lira diyelim. O zaman şöyle düşüneceğiz. 3000 karşıya gitti. 2000 harcandı, 1000 kaldı. 1000 ile A toplanırsa şurayı verecek. A artı 1000 lira arkadaşlar. Tamam. Sonra bundan şu B olsun arkadaşlar. B'yi çıkaracağız değil mi? O harcanıyor ya. A artı 1000 lira eksi B lira eşittir. Ne oldu? Şurası. Tamam. Eşittir koymayacağım. Burası şu. Değil mi? Şimdi bundan 4000 daha çıkartıyorum. Eksi 4000 diyorum. Neye eşit oluyor? 2000. Ha, bu güzel oldu. Bak. A eksi B ve bu 1000 lira pozitif, bu negatif. Eksi 3000 eşittir 2000. At karşıya 3000'i. A eksi B eşittir 5000. Tamam. Bu bir bilgim. Bu dursun. Bak bana bir de dedi ki şuradakiyle şuradakilerin toplamı ne olacak? 17.000. Topla. 3000 verilmiş. 2000 verilmiş. Değil mi? 4000 de aşağıda verilmiş. Tamam. Sonra A ve B topluyorum. 17.000 gelmesi lazım. Tamam. Bu 3, 3, 2 daha 6 etti. 4 daha 9 etti. 9000 değil mi? Artı A artı B eşittir 17.000. Tamam. 9 at karşıya 8000 kaldı. 8000 eşittir A artı B. Ben peki A eksi B'yi 5000 bulmadım mı? A eksi B de 5000 ise 5000 ise şimdi taraf tarafa topladığımda 2A eşittir 13.000 geldi. 13.000. A o zaman ne arkadaşlar? A eşittir. Bunu 2'ye böl. Eşittir 6500 lira oluyor arkadaşlar. A 6500. Bize neyi soruyor?
Kırmızı olanı soruyor. Şimdi burada bakiye 1000 liraya. Buna A'ya eklediğimizde kırmızıyı veriyormuş bize. 6500'e 1000'e ekle 7500 arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir asansör içinde yer alan kişilerin ağırlıkları toplamı yük taşıma kapasitesini geçerse uyarı veriyor. Boş olan bu asansöre ağırlıklar 25, 40, 60, 50, 63 kilogram olan 5 kişiden hangi 4'ü binerse binsin asansörün uyarı verdiği, hangi üçü binerse binsin asansörün uyarı vermediği görülüyor. Arkadaşlar diyor ki 4 kişi bindirdiğin an uyarı verecek her türlü. Şimdi bakın, şunu alırsanız birini çıkarıp 20'yi aldığınızda çalmayabilir. Yani vermeyebilir. Bundan emin değiliz. Ama ben eğer şunları alırsam, tamam mı? 63'te garanti zaten çalar. Yani 25 artı 40 artı 50 artı 60'ta çalıyorsa şuradan birini çıkarıp 63'e eklediğimde hayli hayli çalar. O zaman ki ben bunu almam lazım. Yani en düşüğünü alayım ki dörtlünün her türlü dörtlü de çalsın. O zaman diyorum ki 60, 110, 150, 175'ten küçük olacak. Bunun sınır taşıyabildiği sınır 175'ten küçük olacak ki hangi dördünü alırsan al çalsın. Bir de diyor ki bana hangi üçünü alırsan al çalmasın. Şimdi bak mesela sen gelsen ben diyeceğim ki şu üçünü alman gerekiyor. Niye? Çünkü mesela bu üçünü almadın diyelim. Tamam mı? Yani şu üçünü aldın diyelim. Belki de 25'i çıkarıp 60 koyduğunda çalacak. Yani sen eğer küçük olanları hesaba katarsan bütün üçlülerin bilmesini garantileyemiyorsun. Ben şunları alarak yapılabilecek bütün üçlü kombinasyonları garantiliyorum taşıyabileceğimi. O zaman bunların üçünü alacağım. Yani hepsinin üçlü gruplar şeklinde taşınabilmesi için. O zaman 110, 173 geldi. Ha, demek ki bu sınır 173'ten büyük olacak ki bütün kombinasyon, üçlü kombinasyonları taşıyabilsin. Arada da sadece 174 sayısı kalıyor. Soru 4 arkadaşlar diyor ki aşağıdaki birim zamanda eş malzeme harcayıp eşit hızda çalışan AB 3 boyutlu yazıcıların sarı ekranında o ana kadar kullanılan toplam malzeme uzunluğu kırmızı ekranda üretimi yapılan maket için kalan süre yazmaktadır. Bunlar eşit hızla çalışıyor. Bu işte 20 dakikası kalmış A'nın arkadaşlar. A'nın 20 dakikası var. 20 dakikada bir şeyler yapacak. Bir de 70 santim kullanmış. Tamam.
B'ye geçtiğimizde ise arkadaşlar B 100 santim kullanmış, bir de 50 dakika var. Şimdi bana dedi ki eşit hızda çalışıyorlar. Yani eşit hızda çalışıyorlarsa zamanla çalıştıkları zamanla orantılı malzeme kullanılacak. O zaman ben buraya 20 dakikada 2x harcanacağını, buraya da 5x harcanacağını söyleyebilirim. Çünkü bu 50 dakika daha çalışacak, bu 20 dakika daha çalışacak ve çalışma hızları eşitmiş. Sonra diyor ki B yazısında üretilecek gemi maketi için kullanılacak toplam malzeme. Şimdi toplam malzeme bu B'deki. A yazısında üretilecek gemi maketinin iki katı olmak üzere. Tamam, diyor ki bunun iki katı. Bunu 2 ile çarptığımızda eşittir diyebileceğiz. Değil mi? O zaman 140 artı 4x eşittir 100 artı 5x diyeceğim. 4x'i buraya at. 5x eksi 4x eşittir x. 100'ü at buraya. 140 eksi 140. X 40'mış arkadaşlar. Tamam. Bizden neyi soruyor? B'deki maket için kullanılacak toplam malzeme kaçtır? B'deki şuydu arkadaşlar. 100 artı 5x'ti. Benim elimde 100'üm var zaten. X'i de 40 bulmuşum. 5 çarpı 40'tan 100 artı 200 olacak. Bu da 300 sayısına eşittir arkadaşlar. Demek ki 300 daha kullanılacak. Soru 5 arkadaşlar. Cep telefonlarının ekranlarında bulunan ve telefonun çekim gücünü gösteren biçimindeki simgede bulunan yeşil bölme adedi A. Yani A eşittir 3, A eşittir 2 bölmeler. Telefonun baz istasyonuna olan uzaklığı x kilometre ve mesaj iletim süresi t olmak üzere XAT arasında diyor ki şu denklem var, bağıntı var. Ne? Yani yol, değil mi? Yol, çekim gücü ve zaman. Mesajın gitme zamanı. Doğrusal bir hat üzerinde aralarında 18 kilometre bulunan AB kişilerinin cep telefonlarının çekim güçleri şekilde gösteriliyor. Tamam. Doğrusal bir hat üzerinde aralarında 18. Arkadaşlar şurası n kilometre. Burası 18 eksi n olsun. Şimdi diyor ki her ikisi birer mesaj attığında A kişisinin mesaj iletim süresi ile B kişisinin mesaj iletim sürelerinin toplamı 7. Arkadaşlar A'nın mesaj iletim süresini bulalım. Şimdi bakın bizim denklemimiz şu olması lazım. X eşittir A çarpı T. Yeşil, zaman, zaman ve yol. Değil mi? Mesafe. Şimdi ben bunun mesafesine n dedim mi? Dedim. N eşittir. Yani burada n tamam. A çekim kuvvetiydi 3'tü. Çarpı T ne diyelim? TA diyelim. Burası bize A'nın zamanını verecek arkadaşlar, değil mi? Diğerine geçiyorum. Diğer arkadaşlar 18 eksi n eşittir. Yol yani eşittir. Yeşil çizgiler 2 tane çarpı TB diyeceğim arkadaşlar. TB. Değil mi?
Yani bu denklemler veriliyor bize. Taraf tarafa topluyorum. 18 eşittir 3TA artı 2TB. Bir de bana ne dedi? Dedi ki bak her ikisi birer mesaj attığında A kişisinin mesaj iletim süresiyle B kişisinin mesaj iletim süresinin toplamı 7 saniye. Yani TA artı TB eşittir 7 dedi. Ben zaten 18 eşittir 3TA artı 2TB buldum. Yukarıya eksi 2 ile çarpalım. Eksi 2, eksi 2, eksi 14. Topluyorum. 4 geldi arkadaşlar. Şuradan B'ler öldü. TA eşittir 4 geldi. Yani buranın 4 saniye ise buranın 3 saniye kalıyor. Çünkü zaten toplam 7 dedi bana. A kişisi baz istasyonundan kaç kilometre uzaktır? Ha. Şimdi zaman 4. Bizim formülümüze geri dönelim. X eşittir AT demiştik. Bu 4 bulduk. Bunu da zaten 3 biliyoruz. Burası da 12 geldi. Tamam, 12 kilometre. Cevabımız D şıkkı. Soru 6 arkadaşlar. Diyor ki bir banka veznedarı içinde 50 TL ve 100 TL'lik değerde olan toplam 140 adet banknotu bir para sayma makinesiyle sayacaktır. Toplam 140 tane ya. 50 var, 100 var, X var, Y var, X artı Y 140. Tamam. Para sayma makinesi bozuk olduğundan 100 TL'lik banknotları 200 TL, 50 TL'lik banknotları 10 TL olarak algılamaktadır. Tamam. Veznedar banknotların tamamını makineden geçirdiğinde bulduğu toplam değer, arkadaşlar şimdi biz 50 lirayı 10 lira aldık ya, x taneydi, 10x lira saydı. Buraya da 200 lira saydı, 200y lira. Bulduğu değer bu. Bulduğu değer. Gerçekte ne olacaktı? Kesin o da ilişkilidir. X ile 50'yi çarpacaktık. 100 ile de y'yi çarpacaktık. Bu gerçek değer. Gerçek değer. Peki ne diyor? Bulduğu değer paraların toplam gerçek değeriyle eş olduğuna göre A eşit çıktı. Hadi tamam. Okey. Şimdi x artı y 140 iken bana bir de diyor ki 10x artı 200y eşittir 50x artı 100y. Tamam. 100y'yi at karşıya, x'i at karşıya. 200y eksi 100y eşittir 50x eksi 10x. 40x eşittir 100y. Şuradan sadeleştirdim, sadeleştirdim. 2'ye böldüm. 5y eşittir 2x. O zaman ben x'e 5k diyeyim. Y'ye de 2k diyeyim. Bunların toplamı neydi? X artı y 140 diye. X'in yerine 5k yazacağım. 5k. Y'nin yerine 2k yazacağım. Eşittir 140. 7k eşittir 140. K eşittir 20. O zaman y neydi? Şurası 2K olduğuna göre 40 banknot. Burada da 100 banknot var. Tamam. Bana neyi soruyor?
Bu paraların toplam gerçek değeriyle eş olduğuna göre 140 adet banknotun toplam değeri. Tamam arkadaşlar. Şimdi dedim ki bundan 100 tane varsa 50 liraydı ya. 50 miydi? Evet. 50 çarpı 1 2 0. 40 çarpı buradan 40 tane geldi. 100 liraydı. 4000 de oradan geliyor. 4000 de oradan geldi. Toplamda 9000 lira paramız var arkadaşlar. D şıkkı. Soru 7 arkadaşlar diyor ki bir ülkede yıllık kişi başına düşen milli gelir dolar cinsinden olmak üzere işte yıllık milli gelir MG, kişi başı MG, şu o anlama geliyor. Yıllık milli gelir bölü ülkenin nüfusu ve 1 dolar TL karşılığı 1 doların formülüyle bulunur diyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi bakın milli gelir zaten burada yazılmış. Sonra nüfusa böl diyor. Değil mi? Nüfusa bölsek arkadaşlar 7 tane sıfır sileceğiz. Şunu sileyim, şunu sileyim, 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 sileyim. Tamam. Burada ne kaldı? 1, 2, 3, 4 tane. 10.000. 2'ye böl 5000 arkadaşlar. Burada kişi başı gelir 5000 dolar. Burada da 6 tane sıfırı sileceğim. Sildim. Sonra 30'u 15'e böldüğümde ne olacak? 20.000. 20.000 arkadaşlar. Sonra 4'e böl 5000. Tamam. Ne oldu? İki tarafta da 5000 dolar geldi. İki tarafta da 5000 dolar geldiyse ne demiş? Belli varsayımlarla oluşturulmuş yukarıdaki 2010 ve 2020 yıllarına ait bilgilere göre dolar cinsinden kişi başına düşen milli gelir 2020 yılındaki değeri 2010 yılına göre nasıl değişim göstermiştir? Değişmemiştir arkadaşlar. C şıkkı. Soru 8. A kişilik bir öğrenci grubunda her kişiye B adet kalem dağıtıldığında geriye A adet kalem kalıyor. A kişi var. Git hepsine B kalem ver. A çarpı B tane verdim. Sonra elimde bakıyorum A tane kalem kalmış. Benim kalem sayım. Kalem sayım. Değil mi? Kalem sayım. Bu kişi başına verilen kalem. Bu kişi sayısı. Tamam. Bu da kalan kalem. Diyor ki eğer başlangıçta her kişiye B adet yerine B eksi adet kalem dağıtılsaydı. A kişi var. Bu sefer kişi başına B eksi A verdim. Değil mi? Tamam. Dağıtılsaydı artacak kalem sayısını aşağıdakilerin hangisi ifade eder? Kalem sayısı ben buraya yazmışım. Bu nedir? A, B artı A. Yeni dağıtımda bunları dağıtacağım. Peki bunları kalem sayısından çıkarmam gerekmiyor mu kalanı bulmam için? Evet. Eksi diyorum. A çarpı B eksi A eşittir. Şimdi burayı açtığımda ne oluyor? Eksi AB artı A kare. Burada AB artı A var. Bu bunu götürecek. Geriye A artı A kare kalacak. Peki bunu nasıl yazarız? A parantezinde A artı 1 yazarız arkadaşlar. C şıkkı.